Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yaptığım fan devresini göstereceğim. Hemen geçelim arkadaşlar. Şimdi bu fanımız satılıyor arkadaşlar. Ben bunu beş liraya aldım. Termal macunuyla birlikte işte termal düğme. Bunlar yetmiş beş kuruşa satılıyor. Şunlar oyuncaklardan veya oyuncaklarından ya da aldığınız herhangi bir şeyden çıkabilir. Burada da bağlantıları var. Adaptör var bir tane de. Matkaplarımızdan da çıkabilir. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu, bunu buraya takıyoruz. Şu uzun. Evet, takılı, şu an takılı. Ee, buraya bastığınız anda dönüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.